Bu ses bir patlamış mısırdan mı geliyor yoksa Maisie'nin yere düşürdüğü düşmanlardan mı? Brawl Stars Maisie'yi aynı bu şekilde özetliyor. Brawl Stars 18. sezon kurtarma operasyonu. Sezonumuzun savaşçısı ise Kromatik Maisie. Şimdi öncelikli olarak size Brawl Pass'i göstermek istiyorum. Normal şartlarda ilk kademede Brawl Pass'i aktif ettiğimiz zaman bir tane kostüm alıyorduk. Şu an 2750 mücevher alacağız. Fakat şunu düşünebilirsiniz. Ya ben kostüm alsam daha iyiydi. Öyle değil. Aslına bakarsanız buradan bir tane kostüm alıyordunuz ya, 2750'ye iki tane de kostüm alabilirsiniz. Hatta 250 de ekstradan mücevheriniz varsa 1000 mücevherlik 3 tane kostüm de alabilirsiniz. Yani bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Oyun geldiğinde, yani güncelleme geldiğinde, oyuna girdiğinizde bunda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Özellikle kataloglarda başka kostümler alabilirsiniz. Ne gibi? Mesela kataloglarda Paris Saint Germain Shelly kostümünü 2750'ye o Brawl Pass'i aldığınız zaman gidip yoksa siz de ücretsiz alabilirsiniz. Bu sadece bir örnek. Bandita Shelly'e baktığımız zaman mesela Bandita Shelly gibi iki tane daha kostüm alabilirsiniz. 2750 mücevher alıp üzerine de 250 kendiniz artık muhtemelen o yıldız puanlarınız çevrileceği için olacağından dolayı sizler de 3 tane 1000 mücevherli kostüm alabileceksiniz. Bu durum daha avantajlı aslında. Mesela yakışıklı Colt 79 elmas değerinde. Bende yakışıklı Colt yok. Direkt gidip oradaki mücevherleri alıp kendime 2750 mücevhere yakışıklı Colt'u alabilirim. Ya da gidip kendime hızlı slasher Edgar kostümünü 2750 mücevhere alabilirim. Veya biraz daha üzerine koyup bu şekilde gördüğünüz gibi Tata Edgar'ı alabilirim. Ne işim olur Edgar'la veya diğerleriyle, ben Mortisçiyim. Biraz bekleyip gece cadısı Mortis alabilir ve Rockçı Mortis'i de bu şekilde biriktirerek alabilirsiniz. Yani tamamen buradaki strateji size kalmış. Örneğin 2 sezon Brawl Pass aldığınız zaman veya Brawl Pass aldığınızda çok rahat buradan kostümler alacaksınız. Ne demek istiyorum? Mesela Brawl Pass'e geldim. Zaten ben bu kademede, ilk kademede Brawl Pass'ı açtığım zaman 2750 mücevheri almış olacağım. Devamında ise şu şekilde ilerlediğimde bakın burada 10. seviyede 1600 mücevher daha alacağım. Bakın mücevherler gelmeye devam ediyor. Daha sonra gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Başka var mı çok bilmiyorum ama sanki var diye hatırlıyorum. Ben de incelemedim ama yoksa bile bence daha iyi. Tabii ki bu Brawl Pass yolunda. Sanıyorum gözden kaçtı mı kaçmadı mı bilmiyorum ama bu şekilde yani iki tane bile alsak mesela birinci kademeden buradan 2750'yi alıp da buradan da 1600 aldığım zaman istediğim bir kostümü çok rahatça alabilirim. Yani bir Brawl Pass sezonu bana 4300-4350 mücevher vermiş oluyor. Yani ona bakaraktan çok rahat istediğiniz bir kostüm alabilirsiniz. Böyle bir bakalım. 30. kademede gördüğünüz üzere yeni kromatik savaşçımız Maisie. Maisie çok ilginç bir savaşçı. Birazdan her şeyi anlatacağım size Maisie ile alakalı ve buraya baktığımız zaman da Orman Kraliçesi Maisie 70. kademede alacağımız kostüm. Şimdi hepsini oyunda deneyeceğiz ama önce bir Maisie'ye bakalım nasıl bir karaktermiş. Şöyle yeni sezon temamızla lobi ekranımızda şöyle Maisie'yi bir görün arkadaşlar. Bu şekilde Maisie Bu şekilde de bir portresi var. İşte şu an görüyorsunuz. Burada portresini bu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Ve Maisie'ye tıkladığımız zaman burada pat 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 bu ses patlamış mısırdan mı yoksa yere düşen düşmanlardan mı geliyor diye Maisie tanıtılıyor. Şimdi ben Maisie ile alakalı size şöyle bir ipucu vereyim arkadaşlar. Nişancı bir karakter, keskin nişancı. Fakat Maisie ile başarılı bir şekilde oynayabilirseniz oynayamayacağınız hiçbir nişancı karakter yok. Çünkü Maisie ile oynamak çok çok daha zor. Siz Maisie ile bir başarı elde etmişseniz siz kesinlikle gerçekten bir keskin nişancısınız. Ustalığına baktığımız zaman ise en sonda felaket ustası şeklinde bir oyuncu ünvanı da kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Maisie bana göre gerçekten zor bir savaşçı. Şimdi Maisie'ye baktığımız zaman önce şöyle bir Maisie'yi bir tanıyalım. Maisie nasıl bir savaşçıymış? Maisie'nin ana saldırısının ismi basınçlı roket. İlk başta çok yavaş başlıyor, daha sonra hızlanıyor. Bu aslında biraz sıkıntılı bir durum. Yani az önce dedim ya, Maisie ile oynayabiliyorsanız bütün keskin nişancılarla oynayabilirsiniz diye. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Süperi süper. Gerçekten süper. Şok dalgası hoşuma gitti bayağı. Şimdi arkadaşlar roket başına hasarı 1920. Bakın şu an şöyle şu yıldız gücünü bir alacağım. Yani aradaki farkı göstereceğim size. Şimdi bir tane yıldız gücü var ki onu aynı Piper gibi yapıyor. Hani Piper dibinden yavaş vuruyor. Daha mesafe uzadıkça sert vuruyor, hızlı hasar artıyor ya. Bak şimdi mesela şu an Maisie ile 1920-1920 vuruyorum yakından. Şimdi uzağa gidiyorum. Uzağa gidince yine değişmeyecek. Yine 1920 vuruyor. İşte buradaki durum şu. Tam isabet, yıldız gücü burada mesafe açıldıkça, yani rakibe daha uzaktan vurdukça, yani keskin nişancı özelliğini kullandıkça daha sert vuruyor. Bakın şu an o yıldız gücüyle girdim ve şu an yine 1920 vurdum. Mesafeyi açtım. Maksimum mesafede 2112 vurdu. Bakın şu an buraya geliyorum. Burada 1920 vurdu ama maksimum mesafede yıldız gücüm sayesinde, birinci yıldız gücüm sayesinde 2112 hasar verdim. Şöyle gördüğünüz gibi 2112. Yani bu artık bu maksimum mesafeyi nasıl ayarlarsınız bilmiyorum ama ikinci yıldız gücü de oldukça kullanışlı. Sarsıntı da şok dalgasına yakalanan düşmanlar 2 saniye boyunca yavaşlar. Bu da Maisie'nin, Mandy mi diyorum sabahtan, belki Mandy diyor olabilirim. Maisie ile Mandy'yi çok fazla karıştırıyorum çünkü.
I might be armless, but I'm in no way heartless.
Maisie'nin süperini gerçekten çok daha avantajlı hale getiriyor. Peki süperi nasıl? Süperi gerçekten süper. Mesela şöyle hareket ederken bile bastığınız zaman yanınızda düşmanlar varsa düşmanları ittiriyor arkadaşlar. Ve şöyle de bir durum var. Bakın gerçi şu an burada hiçbiri kalmayacak. Çünkü 1900 civarı vuruyor. 1800 civarı vuruyor. Peki ne işe yarıyor? Ben bunu alıp buraya vurduğum zaman 2 saniye boyunca düşman yavaşlıyor ki o sırada Maisie zaten işi bitiriyor. Şimdi Maisie'de sıkıntılı durum, beni sıkıntıya sokan durum şu oldu. Şimdi rakiple birebir vs yapıyorsun değil mi? Rakip buradan geldi, yavaş yavaş şöyle gidiyor ve sen bunun koşu yoluna doğru ateş edeceksin değil mi? Mesela bak ben ateş ettim.
Rakip gitti. Yani çok gecikmeli atıyor gibi geldi bana. Bak şimdi. Ben vurdum ama o sonradan denk geldi. Yani bunu ayarlamak çok zor. Yani rakip mesela karşıda birebir vs'de Piper'la falan bilmiyorum ama oldukça sıkıntılı. Sanki şöyle bir durum hissettim. Hareket edince bak bir tık daha hızlı mı atıyor sanki? Böyle sağa sola hareket edince sanki bir tık daha daha hızlı atıyor gibi. Bak böyle biraz daha yavaş atıyor gibi. Şöyle hareket ettikçe sanki daha hızlı atıyor gibi geldi bana. Bilmiyorum artık bu konudaki fikirlerinizi de merak ediyorum. Şimdi gelelim Maisie'nin aksesuarlarına. Şimdi ben bu aksesuarı alıyorum ve deneme mağarasına şu şekilde giriyorum. Burada ne yapıyor? Şimdi az önce süperini kullandık, böyle yavaşlatıyor dedik ya. İşte bu aksesuarı da düşmanları aslında sersemletiyor. Bak. Şimdi burada bak bu aksesuar biraz aslında kafa karıştırıcı bir aksesuar. Neden biliyor musunuz? Şimdi aksesuarı aynı zamanda rakipten kaçmak için de kullanabilirsin. Bak ben yukarı gidiyorum ya. Yukarı giderken bastığım zaman aşağı gelecek. Şimdi şu şekilde bak. Tam ters yöne. Yukarı gidiyorum ve gördüğünüz gibi aşağı geldi. Şimdi aksesuarla aşağı doğru geleceğim. Aşağı doğru geleceğim ve yukarı doğru gidiyor. Aslında burada yakın düşmana doğru gidiyor diye düşünüyorum ama bu sersemletiyor. Tekrardan deneyeceğim. Bu kez rakipler üzerinde deneyeceğim. Sanki koşup koşup rakibe kafa atıyor gibi. Yani rakibi çünkü bayağı bir sersemletiyor. Şöyle göstereceğim hemen tekrardan size. Bak. Rakip sersemledi ama bunu sersemleme süresi çok yavaş. Hasar da vermiyor. Bana çok kullanışlı bir aksesuar gibi gelmedi. Bak. Yani çok kullanışlı bir aksesuar gibi gelmedi bana, bilmiyorum. Diğer aksesuarı çok çok daha kullanışlı olacaktır. Son darbe. Peki son darbe ne? Son darbede yani Colt'un bu hızlı dolum var ya, tamamen doldurmuyor. Bir doldurum yapıyor ama şöyle söyleyeyim hemen size anlatacağım. Şimdi bak. Ben buna şöyle söyleyeyim. Ben buna 1920 vurdum. Buna 1920 vurdum ya. Buna şu an kaç vuracağım? Bak bir tane verdi. Buna kaç vuracağım biliyor musun? Bak. 2496. Sağlığının azlığına göre bakın mesela şu an buna vurdum ve şu an buna tekrardan vurdum. 2496. Şimdi bir tane daha vuracağım. Bir tane daha vuracağım şu şekilde. 3244. Yani rakibin sağlığı ne kadar azsa o kadar çok vuruyor. Bakın şimdi burada zaten açıklaması şu şekilde. Burada Maisie anında bir tane merminde yoksa bir tane alıyorsun ya, hedefinin eksik sağlığına oranla %30 artıyor. Yani sanıyorum burada sağlığı ne kadar azsa o kadar fazla hasar veriyor diye düşünüyorum. Son kez şöyle anlamayanlar için tekrardan gireceğim. Şöyle göstereceğim hemen. Mesela bütün şeyleri dolduracağım.
Şuna bir tane, iki tane vurursam şuna. Mesela 1920, 1920. Bak 160 canı kaldı, tamam mı? Şu an mesela bütün mermilerim gitti. Aksesuara bastım, bir tane mermi aldım ve vuruşum 3072. Yani sağlığı ne kadar azsa rakibin canı yani yaşama şansı o kadar az oluyor. Maisie bu konuda oldukça güçlü bir savaşçı olduğunu düşünüyorum. Yani aksesuarı ve bu şekilde yıldız güçleri ve aksesuarlarını bu şekilde anlatmış oldum. Aynı zamanda yeni savaşçımız Maisie'nin Mekanik Maisie isminde de böyle bir kostümü var arkadaşlar. Bu kostümde güzel bir kostüm, alınabilir bir kostüm. Bu kostümün fiyatı belirtilmedi ama sanki Brawl Talk'ta hatırladığım kadarıyla 29 elmas değerinde olacak bir kostüm. Aynı zamanda Brawl Pass 70. kademedeki kostümümüz de oldukça güzel bir kostüm. Burada bir şey dikkatinizi çekmiş olmalı. İki tane paket vardı, artık yok. Yani birisi 169 elmas karşılığında sadece Brawl Pass almak, diğeri de 10 kademe gitmek. 10 kademe durum artık yok arkadaşlar. Bunun yerine 5 kademe daha gidebileceğimiz ekstra bir paket olacak. Bunu da artık sanıyorum herhalde dükkandan alabileceğiz diye düşünüyorum. 169 elmas, yani herhangi bir değişiklik yok. Burada mücevherlerimiz geldi diye herhangi bir ücret artımı veya düşme gibi bir durum söz konusu değil. Hemen şuradan Orman Kraliçesi Maisie'yi de sizlerle beraber alıyorum ki kostümümüz gerçekten güzel. Şimdi bunu da sizlerle beraber savaş topunda bir deneyelim. Bakalım Maisie oyunda nasılmış? Deneme mağarasında gördük ama bir de oyunda fikrimiz olsun. Evet, oyunumuza giriş yaptık. Pardon, bu arada elmas kapmacaya girmişim. Tamam, sıkıntı değil. Elmas kapmacaya girelim. Çok da önemli değil. Sadece nasıl olduğunu görün. Bu arada ortamımız, haritalarımız gerçekten çok güzel. Şöyle atışlarına da bir bakalım. Kostümümüzün atışları da bu şekilde. Böyle uzaktan vuran bunu almam lazım. İşte gördüğünüz gibi bak koşu yolunu atacağım ama abi bu işte şöyle baktığımız zaman <laughs> bilmiyorum artık düşüncenizi yazın ama bak şöyle koşu yolunu attım ama adam orada beklemese isabet etmeyecek yani, öyle söyleyeyim. Bu şekilde gidiyorum. Bak burada bir tane gördüm. Hop, geçmiş olsun. Yani karakter aslında alışacağımız zaman oynayabiliriz. Willow'a da hatırlarsanız ilk zamanlarda demiştik ki ya bu karakter bilmiyorum ama Willow çok iyi bir karakter değil gibi. Ama şu an Willow benim en çok oynadığım karakterlerden birisi. Öyle söyleyebilirim. Şuna vurdum ve gördüğünüz gibi geçmiş olsun. Şöyle hızlıca yani Maisie bu şekilde bir karakter ama hızlıca gitti. Tamam, orada elmasları düşürdük. Tamam, neyse ki benim takım arkadaşlarım orada elmasları aldı ve Bo da burada bekliyor. Bak bu detayı ilk defa gördüm. Bo burada, Nita da şurada bekliyor. Oyunumuzda sanırım Bo veya Nita yok. Mesela şu şekilde vurdum ama bak abi. Yani ne demek istediğimi muhtemelen anlamışsınızdır arkadaşlar. Atışı biraz gecikmeli gitmese bunu acaba değiştirirler mi değiştirmezler mi bilmiyorum ama oynadıkça alışır mıyız ya bilmiyorum. Buna çok alışabileceğimi ben zannetmiyorum. Ben nişancı karakterleri çok severim ama buradan hemen ultiyi basıp abi ulti boşa gitti şu an. Şu an ultim boşa gitti ama tamam, kaç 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 kaç, üstüme de atlayabilir aslında. Oo, çok iyi düşündü. Baksana abi şuna.
Yani bak mesela koşu yolunu attım, evet. Şu an rastgele isabet ettirdim. Hop. Abi basamadım. Şu an ultiyi kullanamadım. Yani bu şekilde bir de savaş topunu da görelim. Mesela burada yine en çok hasarı Gale vermiş. Ben 34.000 hasar vermişim. 5 kişi öldürmüşüm. Bir kere de ölmüşüm. Buradan Gale'a da bir like'ımızı göndermiş olalım. Çünkü arkadaşımız iyi iş çıkarmış. En çok hasar veren olmuş. Şimdi Maisie'nin diğer kostümüyle giriyorum arkadaşlar. Onu da görmek isteyenler illaki olacaktır. Bu şekilde Maisie'nin kostümüyle giriş yaptım. Bu arada Bo geldi takıma. Orada Bo hala duruyor mu? Ama bu haritada Bo'yu göremeyeceğiz tabi. Evet, diğer kostümümüz de bu şekilde arkadaşlar. Yani mutlaka görmek isteyen arkadaşlarımız olacaktır. Yani bakın ben ateş ettim. Poco'yu orada alırdım normalde. Yani bir Piper'la oynasaydım net olarak Poco'yu orada alırdım. Bir dakika, şöyle ultiye bastım mı? Umarım ultiye basmamışımdır. Bu arada bu maçta bir de şeyi de göreceğiz. Böyle maçın kader anlarını falan da göreceğiz diye düşünüyorum. Hop, işte bu şekilde gördüğünüz üzere golü çıkarttım yani. Maisie ile gördüğünüz gibi golü çıkarttım.
Down in a blaze of glory.
Yani Allah'tan orada bot muhtemelen rakibimiz. Şu an gördüğünüz üzere.
Armed and ready.
Evet. Şu an hızlıca gidersek atabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Ya biz bunları yeneriz arkadaşlar. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Tamam tamam tamam. Güzel. Ah be. Olmaz böyle ya. Tamam. Bu şekilde golümüzü attık. Bu maçı alırız. Ama önemli olan şöyle son bölümde çok kısa kesit göstermese. Hani isteyen izlemeye devam etse daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Bu arada ultisi güzel karakterin. Ultisi gayet iyi. Şöyle golümüzü atalım. Çizgide kalmazsın ya. Çizgide kalmazsın be. Ultisinin çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum ben. Yani sizler bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorum olarak belirtin fikirlerinizi. Tamam. Orada böyle golümüzü de attık. Ve bakalım maç sonunda en heyecanlı an hangisiymiş? En heyecanlı an buymuş ha. Benimkini seçmedi be. Burada şu anı göster. Yani maçın kader anı diye o anı gösterdi. 51.000 hasar vermiş. Güzel. Gerçekten gayet iyi hasar vermiş. Arkadaşımıza da like'ı gönderdik. Sizler de bu tarz videoların devamı konusunda videoya like atmayı unutmayın. Daha fazla video için bizi destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Like atmak ücretsiz, abone olmak ücretsiz. Her şey ücretsiz. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.